Derbi heyecanı yaşanacak sezonun son derbisi. Zirveden uzak ama derbilerin hikayeleri her zaman e, hatırlanır, her zaman e, konuşulur. Yine buradaki performanslar sezon sonu dahi olsa, işte şampiyonluğu belirleyecek bir e, performans olmasa da yine de hatırlanacak. Beşiktaş Fenerbahçe derbisiyle kapatacağız sezonu. Önce bir sorayım, nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Yani e, iki takım da iyi oynuyor. Onu söyleyebilirim. Yani Valerien Ismael yönetiminde Beşiktaş'ta daha böyle güçlü bir oyun ortaya koyuyor. Zaten İsmail Kartal yönetiminde Fenerbahçe'de e, daha derli toplu bir oyun içerisinde. İki takımın da böyle korkak bir oyun ortaya koyacağını düşünmüyorum. Muhtemelen e, iki tarafta golü kovalayan, beklemeyen, e, karşılıklı bir atak içerisinde oyunu oynayacaklardır. Bu da tabii ki oyunun seyir zevkini arttırır.
Sen ne dersin Nevzat?
Vallahi bu derbi İsmail'le İsmail'in derbisi. Ee, ben böyle görüyorum. Yani bir, bir tarafta İsmail, bir tarafta İsmail. Ee, benim için sadece bu açıdan bir anlam ifade ediyor. Yoksa sonuç anlamında hiç kimseye bir katkısı getirisi olur mu? Belki Beşiktaş'ın bir Avrupa iddiası var. Beşiktaş daha fazla kazanmak istiyor gibi gözüküyor. Fenerbahçe e, Konya'nın son e, Karagümrük yenilgisinden sonra bir kredisi var Fenerbahçe açısından. Öyle bakıyorum. E, o yüzden Fenerbahçe için beraberlikte fena bir sonuç değil. E, daha çok ihtiyacı olan, daha çok risk alması gereken Valerien Ismael. E, bu da Fenerbahçe'nin e, o hızlı kontratakları için uygun zemin e, yaratabilir ki Fenerbahçe üçlü oynayan takımların en büyük handikaplarından bir tanesi araya atılan toplar ki Beşiktaş savunmasında da ciddi problemler var. Bu da Rossi gibi, e, özellikle Rossi ön tarafta, başka kim arkaya sarkabilir ön tarafta Fenerbahçe'de? Yani Ferdi diyeceğim ama Ferdi solda oynuyor. Ee, daha çok Rossi özelinde, yani o pozisyonları Rossi bulabilir. Çünkü Beşiktaş üçlü oynadığı vakit üçlü savunmaların en büyük handikapıdır. Araya atılan topların, e, rakip forvetlerin pozisyona girmesi ya da kenar oyuncularının böyle bir sıkıntısı var. E, neden İsmail'le İsmail'in derbisi dedim? Çünkü iki teknik adamla ilgili hala bir soru işareti var. İsmail Kartal e, elbette finali en güzel şekilde yapmak isteyecektir. Yani bugün kaç maçtır? on bir maçta galiba kaybetmeyen Fenerbahçe var.
on bir maç on galibiyet.
Ee, ligin en hücumsal anlamda iyi takımı Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Fenerbahçe gerçekten son dönemde e, gol yollarına son derece etkili. Diğer taraftan Kayseri maçında iyi bir dönüş yapan e, ki değişikliklerde Valerien Ismael'in hakkını teslim edelim. Orada iyi bir sınav verdi. Risk aldı. E, herkesin kolay kolay alabileceği bir risk değildi. Yani o oyuncuları çıkarıp yerine ya Kenan Karaman'ı oyuna sürdü ya. Yani bunu başkası yapsa idam edilirdi yani. Sonuçta biz kazandığı için bugün Beşiktaş e, tamam hadi iyi bakalım bardağın dolu tarafından bakalım diyoruz. Yani Kenan denendi.
Yani Kenan yüzünden neredeyse Şenol Hoca ile Sergen Hoca koltuğundan oldular. Şimdi Valerien Ismael son maçta Kenan'ı kurtarıcı olarak sahaya sürdü. Gerçi N'Koudou hamlesi sonuç getirdi ama orada Kayserispor savunmasında Mert Çetin'in sakatlanması, Uğur'un bireysel hataları, N'Koudou da bunu iyi değerlendirdi.
Evet.
Netice itibariyle daha çok ihtiyacı olan Beşiktaş ve Valerien Ismael.
Taner, nasıl bir mücadele bekliyorsun peki bu anlamda?
Hı hı.
Yani biraz teknik adamlar üstünden de bakalım.
Tabii.
Ee, işte Valerien Ismael daha çok yeni geldi. Gelecek sezon planlaması için aslında trans, e, anlaşıldı <laughs> transfer edildi diyecektim. Transferleri de yapması için e, biraz erken bir hamle.
Evet.
Dolayısıyla artık gelecek sezonunu kurmak istiyor, kurtarmak istiyor.
Doğru.
Ee, daha sağlam zeminlere oturtmak istiyor Beşiktaş. Diğer tarafta efendim?
Bir Avrupa iddiası da var ama yani Beşiktaş'ın. Bir Avrupa iddiası var. Bir, heh, bir
Var.
Bak.
iddiası var.
Tabii yani kazanıp bir de Avrupa biletini almak istiyor. Artık bu hedefe kilitlenmiş durumda. Diğer tarafta Fenerbahçe'de İsmail Kartal e, geldiği günden beri çok konuşuluyor.
Evet.
Çok zor bir döneminde gelmişti Fenerbahçe'nin ki bu bizzat e, Başkan Ali Koç'un da sözleriydi. E, çok zor bir dönemde geldiğine dair. Ama e, belki de birçoklarının beklentisinin çok üstünde bir performansla devam ediyor son üç haftaya girilirken.
Şimdi bir önceki İsmail Kartal dönemiyle şu anki İsmail Kartal dönemi aynı aslında. Bir önceki dönemde de mükemmel bir sezon performansı. Fenerbahçe'nin son yirmi yılının en yüksek puan ortalamalı teknik direktörü olup sonrasında yollar ayrılmıştı. Şimdi gelinen noktada evet ve şu an gelinen noktada da yine Fenerbahçe çok iyi bir noktada.
Son kupasını da bu arada İsmail Kartal almıştı Fenerbahçe.
Ee, İsmail Kartal göreve geldi. Tarihten bugüne yapılan puan tablosunda Fenerbahçe birinci sırada çıkıyor ve yine İsmail Kartal'la yollar ayrılmak üzere ama İsmail Kartal da şunun muhtemelen farkında ki Beşiktaş'ı deplasmanda yener ve kalan iki maçını da bir şekilde kazanırsa, yani üçte üçle sezonu bitirirse e, olası bir Jesus'un Fenerbahçe'yi geri çevirmesi sonrasında artık taraftarlar e, iyice İsmail Kartal konusunda tepkilerini ortaya koyacaktır. İstekten ziyade artık tepki ortaya çıkacaktır. Evet, bir kesim taraftar şunu diyor, e, zaten hocayla altı aylık anlaşılmıştı, işte sezon sonuna kadar anlaşılmıştı diye.
Görevini tamamladı.
Ancak
Şimdi devam edilsin gibi bir görüş var.
yeni teknik adam şeklinde.
Bir de tabii tam tersi.
Evet ama şu da unutulmaması lazım. Evet, altı ay önceki şartlar, yapı vesaire o günün konjektüründe siz sezon sonunda İsmail Kartal'la yolları ayırmayı düşündünüz ama bugün gelinen noktada İsmail Kartal size bir Jesus performansı ortaya koyuyorsa o zaman boş yere macera ayıp, arayıp Jesus'u getirmektense mevcutla devam etmek biraz daha akılcı olabilir ki Jesus eğer ki Fenerbahçe'nin teklifini geri çevirirse muhtemelen Fenerbahçe'de burada İsmail Hoca ile devam ediyoruz açıklaması yapabilir. Kalan maçları kazanırsa İsmail Kartal. Özellikle Beşiktaş deplasmanından galibiyetle dönerse ve burada bence e, İsmail Kartal da bunun farkında ki dört sezonunun üçünü, dört sezonun birini teknik direktör aramakla geçirmiş olan bir Fenerbahçe var. Ve bu anlaşma zemini Jesus'ta da sağlanamayabilir.
Yani bu konuda pek başarılı olamayan bir yönetim var. İsmail Kartal da elbette bunun farkında ve olur da yeniden bir teknik direktörle anlaşamama sürecinin içine girerse Fenerbahçe ve Jesus olmadı diyelim. Yani geçtiğimiz yıllardaki işte geçtiğimiz sezonki Pereira gibi. Ne oldu Pereira'da? on tane on beş tane teknik direktörden nabız yoklandı vesaire derken finalde Vitor Pereira bitti. O da çok geç bir zamanda bitmişti. Yani böyle bir gecikmeye taraftar bu sefer müsaade etmez ve İsmail Kartal'la o zaman yollara devam edilsin diye söylenir. İsmail Kartal tabii ki bunun farkında olduğu için bu karşılaşmaya biraz daha farklı motive olacaktır. Valerien Ismael'in bence en büyük dezavantajı bu karşılaşmada birincisi sezonun en formda Fenerbahçe'si, ikincisi de sezonun en zayıf savunma hattı Beşiktaş adına. Yani Montero'nun gördüğü kart, sakatlıklar, bunların hepsini alt alta koyduğumuz zaman artık Rosier'in olmayışı, bir de üçlü savunma oynatmaya çalışıyorsunuz.
Rozi'nin olmayışı.
Üçlü anlayışla oraya Atiba'yı çekseniz bir dert, sıkıntı. Necip'i alsanız bir dert. Yani nereden baksanız sıkıntı yaratacak bir savunma hattı. O yüzden de belki de üçlü anlayıştan vazgeçip bu karşılaşmada dörtlü savunmaya dönmesi bile gerekebilir Valerien Ismael'in ki bunun da herhalde provalarını yapıyordur.
Maç içinde aslında zaman zaman görüyoruz üçlü dörtlü değişimler.
Evet.
Tabii bu tip e, sistem değişiklikleri böyle bir haftada iki haftada çok zor.
Zor.
Yani gelir gelmez Trabzon'a karşı üçlü oynadı ya.
Ama şöyle bir ezberi var tabii. Hayır,
Vazgeçmez yani.
O üçlünün en iyi oynadığı maç da bence Trabzonspor maçıydı bu arada.
şöyle bir, evet. Ya vazgeçmek zorunda kalabilir. Yani nedir bu zorunluluk? Eldeki sakatlıklar. Şimdi Montero yok, Rosier yok. Elinde üçlü oynayacak adam yokken, üçlü savunma oynayabilecek bir konjektür yapı yokken, Vida yokken
Vida da yok bu arada.
Bir de.
e, o zaman üçlü de ısrar etmeyip e, Önder Karaveli dönemindeki oyun ezberine geri dönen bir Beşiktaş'ta görebiliriz tabii ki.
Ama derbi bu. Bak yani bazen eksikler, ha yani orada Beşiktaş taraftarı olacak, ambiyans olacak.
Evet. Büyük maçların konsantrasyonu falan tabii farklı çok.
Yani biz hep böyle kağıt üzerinde bakıyoruz. Yani Fenerbahçe'nin avantajlarından bahsediyoruz, Beşiktaş'ın handikaplarından bahsediyoruz ama Beşiktaş taraftarı var işin içinde. Oradaki ambiyans var ve taraftarın ruhunu yansıtan bir teknik direktör var. Yani o, o da başka bir noktaya, yani belki e, hiç beklemediğin oyuncudan beklenmedik bir performans da olabilir. Yani mesela Umut Meraş yani hiç umut verici değil ama e, belki çok ekstra oynayabilir.
Şimdi yine bir yorum gelmiş. Fenerbahçe için değil Beşiktaş için çok önemli bir maç. Fenerbahçe'nin ikinciliği garanti gibi ama Beşiktaş ilk dördü beşi hedefliyorsa kazanması gereken maç. Bence Beşiktaş'ın final maçı demiş izleyicimiz. E, katılır mısınız?
Yani tabii hedefi var Beşiktaş'ın. Yani tabii ki Fenerbahçe'nin de bir hedefi var. Fenerbahçe biraz daha rahat giriyor bu hedefe. Ama iki tarafta sadece teknik adam açısından bakmamak lazım. Bir taraf da Avrupa'yı kovalıyor. Diğer taraf Şampiyonlar Ligi elemesinde mutlaka olmak için bir mücadele verecek ki Fenerbahçe adına da Şampiyonlar Ligi gruplarında yer almak otuz milyon euro anlamına geliyor. O yüzden de bu elemeleri geçmek onlar adına ayrı bir kıymet içeriyor ve herhalde bunun için de teknik heyete yönetimler bazı konuları aktarmışlardır bu istek arzu konusunda.
Tabii.
Ee, ben Fenerbahçe'den ziyade İsmail Kartal'ın galibiyete ihtiyacı var diye düşünüyorum. Yani tabii tabii.
Hala mı?
Yani bu, bu İsmail Kartal'ın derbisi.
Peki mesela derbiyi de kazandı.
Kartal'ın derbisi bu. <laughs> Kartal'ın derbisi manşeti.
<laughs> Kartallar derbisi mi?
Artık ki Kartal'ın derbisi. Kim artık kendini nasıl <laughs> yorumlayacaksa öyle.
Kartal'ın.